Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Tutkunlar Çelik Kapı Yönetim Kurulu Başkanı Ümmet Alaca. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben bin dokuz yüz altmış iki Kırklareli doğumluyum. yetmiş altıdan bu yana da bin dokuz yüz yetmiş İstanbul'da e, bir şekilde hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum. Böyle.
Harika, çok güzel. Bu sektöre nasıl girdiniz acaba? Nasıl karar verdiniz?
Bu sektöre ben e, şöyle ki insanların güvenlik ihtiyacı oluştuğunu gördüm. Sene bin dokuz yüz yetmiş altı ve nasıl onları hem güvenli hem estetik bir şekilde muhafaza altına alırız, aslında oradan yola çıktık.
Evet.
Ve insanların gelecekte çok kalabalık olduğu halde yalnız kalacağını ve yalnız kaldığında da tek güvencelerin aslında kapı olacağını düş, düşündük.
Evet.
Birazcık da o zamana göre uçuk bir fikirdi belki ama bugün için gerçekten olması gereken bir şeydi.
Kesin bir ihtiyaç.
İhtiyaç, ihtiyaç. Hayatta her şeyi yaşarsınız ama kapısız yaşayamazsınız.
Tabii.
Biz bunu söylüyoruz.
Çok önemli.
O düsturla yola çıktık ve gelişen e, ortama, gelişen teknoloji ayak uydurarak da Tutkunlar Çelik Kapı'yı aldık, bir yere kadar getirdik, Allah'a şükürler olsun.
Harika. İşinizde tutkunsunuz herhalde, değil mi?
Biz eşimizde, işimizde, devletimize tut tutkunuz.
Tutkuyla bağlısınız. Ne güzel.
Tutkunlar buradan gelir.
Şahane.
Tutkunluktan geliriz yani.
Ne güzel, ilham verici.
Evet.
Çok güzel. Peki verdiğiniz hizmetlerden biraz daha detaylı olarak bahseder misiniz?
Tabii bizim işimiz aslında modacı terzi gibiyiz. Kişilerin ihtiyaçlarına göre gider yerinde kapılarda bir güvenlik sağlarız.
Evet.
İki, estetiğini sağlarız. Üç, gelecek için bunları daha e, huzurlu nasıl kullanmaları gerektiğini sağlarız. Modacı terzi dedik ya, hani kumaşı alır işleriz, size ölçüsüne göre yaparız ve gelir size montajını gerçekleştiririz. Size bunu ömür boyu kullanmak kalır. Bir tutkunları da kırk dört yıldır bunun için bu ayakta tuttu getirdik zaten. Kişiye özel hizmetlerimizle.
Ne güzel. Çünkü herkesin tabii bütçesi farklı değil mi?
Önce hırsızlıktı ama
İhtiyacı farklı.
ihtiyaç farklı herkesin. E, ölçüleri farklı, istekleri farklı. E, burada e, kişiye özel terzi gibi yerinde ölçü, yerinde kumaş seçimi, yerinde aksesuar seçimi, güvenlik gibi işlemler yaparak getirdik zaten bunları da.
Hı hı. Harika. Sizi rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir?
E, şimdi bizim her zaman e, önerdiğimiz şey insanlar şu, e, bu yalnızlık içerisinde gerçekten e, insanların kendini güvende, huzurda hissedecekleri. Örneğin şimdi iştesiniz, huzurlu hissetmenin yolu nasıl?
Tabii.
Kapınızın sağlam olmasından geçiyor.
Evet.
İşte biz insan aklınız kalmayacak evde.
Aklımız kalmayacak evde.
Çocuğunuzu bıraktınız. Eşyanız kaldı. Tatile gideceksiniz. Nasıl huzurlu olacaksınız?
İşte Tutkunlar Çelik Kapı'nın sunduğu hizmetlerle. Ve burada kalmıyor sadece, biz Tutkunlar sadece kapı üretim yeri değil aslında. İnsan üretim fabrikası olduk biz yıllardan beri.
Ne güzel.
E, Sektörümüzde binlerce insan kazandırdık deneyimini. Ve herkese diyoruz ki bu işte gelişin, değiştirin ve daha iyi teknolojik ürünleri buraya katın dedik. İşte mekanikten daha sonra işte elektronik kısımlara doğru da geçtik ki tek amaç insanları huzurlu, güvenli yaşamda tutmak. Başka bir derdimiz yok. İnsanın pozitif enerjiyle onları desteklemek.
Harika. Geleceğe dair vizyonunuzdan, hedefinizden bahseder misiniz?
Tabii gelecekte biz bugüne kadar değil mi binlerce insanı eğittik, bu sektöre kazandırdık. Bundan sonra da yine birinci hedef insanların eğitilmesi. Bir, kullanıcıların eğitim alması.
Evet.
İki, üreticilerin eğitilmesi. Ve bunları ne yaptık? E, mekanik e, düzenden elektronik sistemlere de geçtik. Ne yaptık? Sene ta bin dokuz yüz doksan dört. Bakın be, hayal edilemeyen şeyleri biz hayal ettik. Dedik ki herkes anahtar açıyor ama anahtarın kopyalanabilir.
Evet. Tabii, riskli.
Ne var kopyalanamayacak insan? İnsan çok özel bir varlık. Öyleyse parmaklarınız anahtarınız dedik. Parmak anahtar yaptık. Parmak izinizle kapınızı açtık.
Ne güzel.
Gözünüzle kapınızı açtık. Yüzünüzle kapınızı açtık. Ayaklarınızla kapınızı açtık. Ve daha sesinizle kapınızı açtık. Daha ne istersiniz dedik bundan sonrasında. Ne beklersiniz bizlerden? Hayatı kolaylaştırmak için istekleri bize iletin ki biz de ona göre argelerimizi yapalım. Çünkü bizim en büyük argemiz müşterimiz. Siz talep edeceksiniz, biz yapacağız. Öyle ayakla açma sisteminde nereden çıktı diyeceksiniz. Fuarda teyzem birisi geldi, dedi ki efendim ben çantalarla geliyorum. Çantayı yere bırakıyorum, altları çamur oluyor, anahtarı açmaya çalışıyorum, içeri gireceğim falan. Dedik, peki ne istiyorsunuz? Ben de çantalarımı da işte yere koymadan girmek isterim içeriye.
Bırakmadan.
Nasıl? Açıl deyince açılsın kapımız. Hay hay.
Açıl susam açıl.
Açılsam açıl gibi açıldı. Hatta orada illa anahtarla olacaksa kapının kulbunu poşet asabilir konuma getirdik. Kapıya poşet asıyor, açıl kapı açılıyor, kapı açılıp gidiyor.
Ne güzel.
Burada böyle gidiyor. İhtiyaçtan doğuyor aslında her şey.
Şahane. Sesi tanıyor.
Sesi tanıyor, yüzü tanıyor, kulağı, gözünüzü tanıyor, parmağınızı tanıyor. Peki son dört yıl önce bir pandemi oldu. Herkes bir kenara çekildi.
Evet.
Çekilmedik.
Çalışmaya, üretmeye devam.
Çalışmaya tabii ki devam ettik.
Araştırma, geliştirme.
Ne yaptı insanlar? Birbirine temas etmekten korktular. Kapıya temas etmekten korktular.
Tabii.
Biz de ne yaptık? Cep telefonumuza anahtar yaptık artık.
Ne güzel. Hiç dokunmadan.
Heh, son teknoloji, hiç dokunmuyorsunuz. Kapıya yaklaştınız. Size verilen koddan hemen giriyorsunuz şifrenizi. Kapı şak açılıyor. Ve geri kadar da açılıp sizi bekliyor.
Ne güzel.
Aradan geçip gidiyorsunuz. Arkadan gelip kapanıyor, kilitleniyor. Kapıya temas etmiyorsunuz.
Şahane. Uzaktan da yapılabiliyor mu ihtiyaç halinde?
Uzaktan şimdi önce yakından yaptık. Tek kilidi açtık. Ardından motor ilave ettik. Kapıyı da açtık, kapattık. E peki yetiyor mu? Her gün gelişeceğiz dedik ya.
Evet.
Ne yapacağız? Bu defa dediler ki ben yurt dışındayım, şehir dışındayım, kapımı açmak istiyorum, ne yapabilirim? O, kolay. Ona ayrı bir sistem daha ilave ettik. Dünyanın her yerinden kapınıza ulaşıp açıp kapayabilirsiniz veya açıp kapatabilirsiniz.
Ne güzel. Şahane.
Heh, harika bir sistemler.
İhtiyaç halinde.
Tabii anahtar verme derdiniz yok.
Evet.
Acaba anahtarım kopyalandı mı derdiniz de yok.
Evet.
kırk kişiye kadar kayıt yapıyorsunuz. İstediğiniz kişiye yetki veriyorsunuz. Ya da işte bugün ben işte arkadaşımdan anahtarı geri istemem lazım ama ya kırılırsa diyor. Hiç kırılmıyor. Sizde yetki olduğu için arkadaşı siliyorsunuz. O oradan giriş yapamıyor. Hem o kırılmıyor hem siz güvende hissediyorsunuz kendinizi.
Şahane. Evet. Ne güzel.
Kopya yok. Yani teknoloji hayatımızın her anında, her şeyinde mümkün ki gelecek için şöyle bir hayal edin.
Şahane.
Kapıdan içeriye telefonla dokundunuz, girdiniz. Kapı açıldı. Hemen güzel istediğiniz ışıklar yanmaya başladı. Sevdiğiniz müzik çalmaya başladı ve keyifle içeriye giriyorsunuz. Sizi pozitif bir şekilde kapınız karşılıyor, bekliyor.
Ne güzel. Güzel bir karşılama.
İster ah, harika. İstediğiniz şekilde, ister İzmir Marşı'yla, isterseniz istediğiniz tür müzikle. Tutkunlarda gelişim durmaz ki.
Ne güzel. Ne kadar yaratıcı.
Hayat devam ediyor.
Çok yaratıcı.
Tabii ki. Ee, her gün yaratıcılık yapmak lazım.
Harika.
Değişiklik yapmak lazım. İnsan gittiği yolu bile değiştirmesi lazım. Arada bir ki farklı şeyler görsün diye.
Ne güzel.
Bizi besleyen hayatın kendisi, müşterimizin kendisi, Ar-Ge'miz onlar diyoruz. Biz sadece uygu- uygulamaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Gözlem, dinleme, değil mi?
Evet.
İhtiyaçları anlama.
Kesinlikle dinliyoruz. Bunun çözümü nedir diyoruz. Çünkü yani ölümden gayrı her şeyin çaresi var.
Ne güzel.
Her şeyin çaresi var.
Kesinlikle öyle.
İstesin yeter ki.
İstenirse
Bir de işinin aşığı olmak.
tutkuyla.
kırk dört yıldan bu yana biz bu işin aşığıyız. Herkes bunun daha iyisini yapsın diye uğraşıyoruz. Teknolojiyi kullansın diye uğraşıyoruz. Peki bütün uğraşımız kim? Değerli insanlarımız için. Onların huzuru için biz buradayız tutkunlar olarak. Tutkunuz dedik ya, işimize, eşimize devlet tutkunuz.
Hizmette sınırı yok.
Öyleyse biz bu aşkla bu işi yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Ömrümüz yettiğince.
Sınırsız hizmet.
Sınırsız hizmet.
Ne güzel.
Hizmete sınır yok. Her şeyde.
Şahane.
Ve biz bu harika bir e, duygu, gerçekten bir çözüm olmak, bir fayda olmak çok güzel bir şey.
Evet.
Bu bize büyük heyecan veriyor.
Ne güzel.
Yeni araştırmalar, yeni geliştirmeler e, nasıl olsun hep bunun peşindeyiz ve yapmaya devam ediyoruz.
Harika.
Hala bizim şimdi iki bin yirmi dörtte yapmayı planladığımız Ar-Ge'miz bitmek üzere.
Ne güzel. Daha neler gelecek.
Şimdi iki bin yirmi üç başındayız.
Onu da tutkunları takip etmeye devam edin diyoruz o zaman.
Heyecanla bekliyoruz. Evet, edeceğiz.
Ederseniz çok daha farklı şeyler göreceksiniz. Amacımız insanlara ve insanlığa faydası olan işleri yapmak. Ee, Allah bize belli bir ömür vermiş. Bu ömrü hayırlısıyla kullanmak bence en önemli şey bu.
Uzun ömürler diliyorum.
Biz bunu hedef aldık kendimize. İnsanlığa faydalıysanız kendinize faydalısınız zaten.
Kesinlikle.
Biz bu yönlüyle hareket ederek geldik.
Evet. Bir katma değer yaratıyorsunuz çünkü.
Sürekli katma değer üretmek ve o değerleri de çoğaltmak.
Ne güzel. Evet.
Yani bunu ben biliyorum aman sakın ben kimse öğrenmesin değil.
Değil. Paylaşmak önemli.
Paylaşmak. Ben biliyorsam çevremde on kişi var, yüz kişi var, bin kişi var. Öğrensinler.
Evet.
Gelip sorsunlar.
Ne güzel.
Soruları diyorlar ki bazen nasıl soralım? Ya en cahil vatandaşımız, hiç bilgi e, sahibi olan vatandaşımız dahi merak ettiği bir şey varsa sorun. O bizde hani takılan plak gibidir. Azıcık siz dokunursunuz, bize çok şeyler e, dönmeye başlar kafamızda. Onun için diyoruz ki bizim için şu basit sorudur, şu zor sorudur diye bir şey söz konusu değil. Bizi Ar Ge yapacak, geliştirecek her soru, her söz, her hareket önemlidir. Ve her parça önemlidir. Bazen böyle insan gelirleri korkuyla, bu elektroniğe öyle başladık. Bir arkadaşımız getirdi, ya ha beceremezsem ya da bunu kullanabilir miyiz acaba burada?
Evet. Başıma bir şey gelir mi? Ya beceremezsem, ya bir sorun yaşarsam?
E kullanırız.
Karışık bu falan.
Tabii kullanırız. Nasıl? Gel ben bunu böylesini kullanırım, bu kadarını yaparım. Sen nesini yaparsın? Şunu. Gel beraber yapalım. Ha, sonra tanıtalım.
Yapabildiğin kadar yap yani.
Bu.
Ne güzel.
Uygula. Hiç kimse merdivenleri pat diye yukarı çıkmamıştır. Teker teker birer birer çıkmıştır.
Basamakları tek tek.
Yeter ki sabırla, sükunetle, emekle yukarıya çıkmayı sağlamak lazım.
Kesinlikle. Emek.
Geri dönmemek lazım. Biz böyle düşünüyoruz.
Ne güzel. Harika.
Tutkunlar Çelik Kapı olarak her zaman böyle hareket ettik ve devam ediyoruz aynı şekilde. Hayatımız bu zaten bizim. Negatif yok.
Ne kadar güzel.
Hayat güzel, hayat pozitif.
Yaşamaya değer.
Ya kesinlikle. Dedim ya bu süre sınırlı bizler için. Kimsenin sizden ya da benden farklı bir süresi yok bu işte.
Tabii.
Herkesin zamanı sınırlıysa bu zamanı en iyi şekilde, huzurlu, mutlu bir şekilde geçirmemiz lazım.
En iyi şekilde, en güzel şekilde.
Yani hayat çatlak bardaktaki suya benzer. İçsen de bitecek, içmesen de bitecek.
Tabii.
Öyleyse iç de faydalan, öyle öyle bitsin.
Kesinlikle.
Biz hayatımızda böyle pozitif bakmaya gayret ediyoruz.
Pozitif bakış açısı çok güzel. Değil mi?
Kesinlikle.
İnsanı mutlu ediyor, içsel bir motivasyon katıyor, değil mi?
Evet, evet.
Yaşam sevinci katıyor.
Harika. Yani e, hemen buradaki arkadaşlarımızla bile böyle sohbet ederken her yerde hemen nasıl değişir, nasıl gelişir tarafına bakıyoruz. E, siz hep iş diyorsunuz. Hayır, iş demiyorum. İş hayatın parçası.
Evet.
İşimiz bizim oyuncağımız, işimiz bizim eğlencemiz.
Ne güzel.
Çocuklar gibi Evet, beş yaşında çocuk olabilir ama altmış yaşında çocuktur. Ben hala anamın en küçük çocuğuyum.
Çocuklar her zaman çocuk, annesinin babasının gözünde.
Çocuk yani budur. Öyleyse ben bu işle oynamalıyım. Ben bu işte eğlenmeliyim. Keyif almalıyım. Sabah böyle koşarak saat yedide işe gitmeliyim. Akşam da yine evime huzurla gitmeliyim.
Ne güzel.
Hedef bu.
Şahane.
Hayat bu. Yoksa gerisi somurtalım, onu yap.
Kesinlikle. Maalesef şikayet etme devamlı.
Hayır.
Ne kadar fena.
Kötüden örnek olmaz.
Bence de.
Ben geri hep iyileri örnekleyelim.
Evet.
Tutkunlar, Çelik Kapı bizim yıllar hep o seviyeye gittik. Aynı şeye gitmeye devam ediyoruz. Bundan sonra gitmeye döneceğiz.
Daha nice başarılar diliyorum.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik. Katılmanız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Rica ederim. Ee, e, sizlere e, biz teşekkür ediyoruz. Böyle fırsatları ver, verdiğiniz için, insanları bilgilendirdiğimiz için burada. Çünkü bizim de e, her aşamada bir tanıtıma ihtiyaç var. Anlatıma ihtiyaç var. Bu pozitif enerji yaymaya ihtiyaç var.
Bilmeyenler duydu.
E, bu sizin kanalınızda, sizin vasıtanızda oluyor. Biz de te- teşekkür.
Ne mutlu bize.
Ne mutlu tabii hep beraberce. Siz mutlusunuz, biz mutluyuz. İnşallah halkımızı da bu konuda mutlu ederiz.
Şahane. Evet.
Bir şeyler katarız onlara. Yani sürekli hayatlarına. Güzel, pozitif dokunmak çok güzel bir duygu.
Bence de.
Ee, insanların sadece parasını almak, bir şeye satmak değil marifetimiz.
Değil. Bir katkı.
Önce hayır duasını almak.
Evet. Bir teşekkür, memnuniyet, değil mi?
Ha, evet, evet. En önemli şey o.
Çünkü o zaman yaptığınız iş takdir ediliyor.
Harika.
Güven duyulan bir kurum oluyorsunuz. Ne, ne büyük mutluluk.
Yıllardır, yıllardır hep bu konuda çalıştık, bu konuda mücadele ettik ve çok keyifliyiz. Geçen e, altmış yılımızda da hep bu yönüyle götürmeye çalıştık.
Ne güzel.
Bundan sonra ömrümüz yettiğince de aynı çizgiyi bırakmaya hiç niyetimiz yok.
İnşallah.
Devam edeceğiz pozitif çizgilerimizle beraber.
Çok tebrikler.
Tutkunlar tutkunluktur. Yani şu anda bizim kırk yıldır, kırk beş yıldır müşterimiz bize gelip arıyorsa biz tutkunluklarından gelip arıyorlar bizleri. İşte o da çok güzel bir şey.
Evet.
Çünkü bu sektörde de hani kırk yıldır ayakta durmak birazcık bir meseledir, başarıdır.
Büyük başarı. Büyük başarı.
Çok şükür.
Evet.
O başarı hepimizin. Yani başarı bir kişinin değildir.
Ne güzel. Ekip.
Burada ben yapmadım her şeyi.
Ekiple.
Bu bir ekiplerle yapıldı, gruplarla yapıldı, bizim halkımızla yapıldı. Bundan dolayı da biz mutluyuz ve üretime devam ediyoruz.
Şahane. Ne güzel. Tutkunuz daim olsun.
Sağ ol, te- te- teşekkür ederim.
Çok mersi.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.